on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Düzce Şehitliği'nde anma programı düzenlendi. Törene Düzce Valisi Selçuk Aslan başta olmak üzere il protokolü, emniyet ve jandarma mensupları katıldı. Anma programında FETÖ'nün on beş Temmuz'daki darbe girişimi sırasında Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'nda yapılan saldırıda şehit düşen Düzceli üçüncü Sınıf Emniyet Müdürü Ufuk Baysan ve tüm şehitler için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Ardından kabrine karanfil bırakıldı. Emniyet Müdürü Ufuk Baysan'ın Özel Harekat Daire Başkanlığı'ndaki mesai arkadaşları da anma programına katılarak şehidimizin mezarı başında dua etti.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Ama bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra milletimin istiklal.
Aşr-ı Şerif'i dinledik. Kabul eyle ya Rabbi. Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'inde dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyor. Bugün bizler adlar unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmayanların da ruhları, neslimizi bu şuurda yetiştirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Vatanımız düşmanlarına, milletimiz düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, hayırların fethi, şerlerin defi için, özellikle on beş